15 saniyede tanı koyan steteskopmuş.
Doktorlar 15 saniye içinde 3 önemli kalp rahatsızlığını tespit edebilen yapay zeka destekli bir steteskop geliştirdi.
AI-powered stethoscope, which they say can detect three heart conditions in just seconds.
Peki bu haberlerin arkasındaki gerçeklik ne? Gelin beraber konuşalım. Bu steteskop aslında 2020 yılında geliştirilmiş, 2022 yılında FDA onayı almış ve sahada kullanılmaya başlanmış bir steteskop. Şu anda gündeme gelmesinin nedeni de üzerine çok fazla araştırma yapılmış olması. 2022 yılından beri aslında sahada güncel olarak kullanılıyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam EcoCore 500 adlı bir modeli de var şu anda. Peki bu steteskop 15 saniyede gerçekten kalple ilgili tanılar koyabiliyor mu? Evet, gerçekten 15 saniyede tanı koyabiliyor. Hatta kalple de kalmıyor. Akciğerle ilgili bazı tanıları da çok rahat bir şekilde bize gösteriyor. Peki bu steteskoptan şu anda Türkiye'de var mı? Maalesef ki yok. Steteskopun yapay zeka özelliklerini kullanmak için 50 dolarlık bir üyelik almanız lazım ve bu 50 dolarlık üyeliğe sahip uygulama sadece Amerika ve Avrupa'nın bazı ülkelerinde var. Yapay zekadan peki korkmalı mıyız? Doktorların işini elinden alabilir mi diye düşünen arkadaşlar ise şöyle bir cevap vereyim. Evet, yapay zeka şu anda çok hızlı ilerliyor ama doktorların şu anda elinden işlerini alacak bir durumda değil. Tanı koymada bize çok fazla yardımcı olabilir. Bence yapay zekadan korkmak ve buna karşı bir tavır almak yerine tanı ve tedavide bize en iyi, en optimal şekilde nasıl yardım edebilir ve işlerimizi nasıl hızlandırabilir ona bakmamız gerekiyor. Şimdi 15 saniyeden 100 hasta desen 25 dakika. Şu steteskopun linkini yorumlara bir bıraksanıza. Benim bir işim var.